Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hissediyorum arkadaşlar, bu videomu çok şeker bulacaksınız. Özellikle gençler, sizler bayılacaksınız. Bugünümü de bu şirin mi şirin çantaya ayırdım. Hem kolay hem de çok şeker. İsterseniz hemen başlayalım, hiç sözü uzatmayalım. Malzemelerimizi görüyorsunuz. Peluş, karton, astar için kumaş, iğne iplik, fermuar, göz düğme ve metal sap. Öncelikle çıkardığım kalp kalıbıyla kartondan kesiyorum. Karton kalbin üzerine elyafı koyup ters çevirip kumaşın üstüne koyuyorum. Kenarlarındaki fazlalıkları kesiyorum. Kenarlarını kıvırarak içe doğru yapıştırıyorum. Yine kalp şeklinde kestiğimiz astarlı kumaşı açık kalan kısma yapıştırıyorum. Böylece çantanın diğer tarafı hazır olmuş oldu. Sıra ikincisine geldi. Aynı işlemi ona da yapıyoruz.
İki kalbi birleştirmek için dört santim genişliğinde kalbi çevreleyecek boyda peluş kesiyoruz. Fermuarı yerleştirmek için tam ortasını bulmamız gerekiyor. Bunun için de ikiye katlıyoruz. Fermuarın ölçüsünü alıyoruz. Tam ortadan işaret aldığım yere kadar kestim. Fermuarı da üzerine güzelce yerleştirdim ve yapıştırdım. Dilerseniz dikebilirsiniz de, öylece daha sağlam olmuş olur. Ama silikonda kullandınız diye bu da çıkacak anlamına gelmiyor. Ve fermuarımız hazır olmuş oldu. Şimdi bu parçaları birleştirme vakti. Uçtan başlayarak fermuarlı peluşla kalbin yarısını kenarlarından birleştirerek dikiyoruz. Diğer kenarı da dikersek çantamız işte hazır. Hadi bir de buna yaprak ekleyelim. Büyük bir yaprak şekli kesiyoruz. Bu kestiğim kumaş iç astarıyla aynı kumaş, aynı renk olsun istedim. O yüzden büyük şekilde yaprak kestim. Bu yaprağı kenarlarından yapıştırdım. İçine elyafı doldurdum. Çok fazla doldurmadım. Biraz yumuşak bıraktım. Sonra tıpkı videodaki gibi ikiye katladığımda çapraz şekilde iki tane yaprak elde etmiş oldum. Birbirine yapıştırarak sabitleştirdim bunları ve bunu tam kalbin ortasına yapıştırdım.
Gözleri için tuhafiyeden aldığım boncuk gözlerin vidalı kısmını kestim. Çünkü yapıştırma yapacağım için o şekilde olmayacaktı. Haliyle ben de kestim attım onları. Gözlerimi yerleştirdim, yerine koydum ve koyduğum yere de yapıştırdım. Çantanın sapını asmak için de kenarlarına peluştan bir parça kesip ikiye katlayarak yan tarafına diktim. Bu işlemi iki tarafa da yapacağız tabii ki. Ve bu ciciler cicisi çantaya bir de pompon yapacağım. Bunun için yine peluştan kare şeklinde kestim. Etrafını iğne iplikle geçtim. İçine elyaftan biraz koyup büzüştürüp diktim. Yine tuhafiyeden aldığım anahtarlığı da taktım üzerine. Çantaya da takınca işimiz bitmiş oldu. Çok çok tatlı oldu bu. Umarım siz de çok tatlı bulmuşsunuzdur ve umarım işinize de yarar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler.